Ee, yaklaşık yüz adet e, elek yaptık. Kendimiz çaktık, telledik. E, her bir raf e, yaklaşık altmış ile yetmiş kilo civarında ceviz alıyor. Kendi emeğimiz hariç yalnız. E, teli ile birlikte bize maliyeti üç yüz elli lira oldu her eleğin. E, raflara seriyoruz. Yaklaşık e, ilk şu iki raf ilk baştan bunların ilk gün bunlar başladı. İki gün, üç gün, üç günde çıkardık, bitirdik Allah'ın izniyle. Üç gün sürdü. Mesela bu köyde ilk ben diktim ki Gördes'e Chandler'ı daha önceki videomuzda da buna bahsetmiştim.
Evet, evet bahsetmiştiniz.
Gördes'e ilk Chandler fidanını getiren benim. E, kendi köyümde yaklaşık yirmi beş otuz bin civarı fidan dikildi. Bunların en az yirmi beş bini e, şu anda tutmuştur. Barajımız var, suyumuz var e, cevizde. Cevizde de daha önce dediğim gibi su olmadan olmaz.
Aynen.
İş doluluğumuz yüzde doksan dokuz.
Ya,
En son çıkardığımız e, ceviz.
bakın. Şu anda cevizin piyasası ne?
Evet. Vallahi şu anda e, yüz yetmiş yüz seksen bandında. Benim on dönüm cevizim var. E, yaklaşık üç yüz ağacım var. Tabii üç yüzünün üç yüzü de tam verimde değil. Yaklaşık dört ton civarı bekliyordum ben kuru. Ama işte üç ton sekiz yüz kilosunu yeşil kabuklu sattığım için burada üç ton civarı e, ceviz var. İşte ben de e, kimyasal, yani o gübre değil de tamamen hayvan gübresi vereceğim. Ben yaklaşık iki buçuk dönüm tarlanın en gır yerine yedi traktör hayvan gübresi attım. Bu sene bir ceviz oldu orada. Halen cevizi hasat ettiğimiz halde yaprak yemyeşil ve junior boy, en iri boy oradan aldık. Evet arkadaşlar, ismim Zekeriya Sevinç. Ee, iki ay önce yaklaşık ceviz bahçemde yedi dönüm, toplam on dönüm ceviz bahçem var. yedi dönüm olan bahçede yine bir çekim gerçekleştirmiştik. Güzel sonuçlar aldık. Ee, bugün de e, o bahçenin yaptığımız hasadın meyvelerini artık çekimini yapıyoruz burada gördüğünüz gibi. Yaklaşık e, burada üç ton civarı e, kurumaya bıraktığımız cevizimiz var. dört ton civarında ben yeşil kabuk olarak e, bir firmaya verdim.
Kaç paradan verdik onu?
E, otuz beş liradan verdik Halil kardeşim. E, iyi verdik. E, hatta gerisini de istediler. E, biz de tabii e, vereceğimiz, ulaştıracağımız, her sene alan arkadaşlara vereceğimiz için e, vermedik. Yine böyle topladık. Ekim'in on dördünde hasada başladık. Burada e, aşağıda ben bu evi yeni yapmıştım. Aşağıda e, bellidir zaten renginden de. E, çıkarımını yaptık oradan.
Kabuğundan ayırmasını yaptık.
Makinemiz. Evet.
Oradan vinç yardımıyla bu sene çok güzel bir sistem kurdum.
Evet.
Bütün arkadaşlara tavsiye edilir. Ee, buraya taşıdık. Buraya taşımamızdaki amaç da şu Halil. E, ceviz e, gölgede kuruması, renk yani cevizin iç rengi daha böyle parlak beyaz oluyor. Daha güzel oluyor.
Hmm.
E, güneş, direkt güneşin görmemesi gerekiyor.
Güneşe değil gölge.
E, biz de böyle bir sistem yaptık gördüğün üzere. Şu ortadaki e, raflar yaklaşık sekiz dokuz yıldır kullanıyordum.
Hı hı.
on tane bunlar. Ama baktık olmuyor, almıyor artık, alan almıyor.
Evet.
E, yaklaşık yüz adet e, elek yaptık.
Evet. Izgaralı.
Bunları hazır olarak aldım ben ama kendimiz çaktık, telledik. Bir haftada alıp telledik.
Tabii.
E, her bir raf yaklaşık altmış ile yetmiş kilo civarında ceviz alıyor. E, maliyeti çok ucuz arkadaşlar. Hani tavsiye ederim arkadaşlara. E, hatta bize yakın olanlara bile e, bu ağacı da temin ettiririz. Görüşürüz. Üç, teli ile birlikte, kendi emeğimiz hariç yalnız, e, teli ile birlikte bize maliyeti üç yüz elli lira oldu her eleğin.
Tanesinin.
Tanesinin her eleğin üç yüz elli lira oldu. Dediğim gibi şimdi bu e, burada yedi tane var. Daha sonra sekize çıkardım ben onu.
Evet. Buradakiler sekiz elli.
E, evet. sekize çıkardım.
Evet.
Eğer bunları biz buraya Halil serseydik ben burası zor alırdı.
Hı hı.
Geçen sene burası benim bir buçuk ton civarı ceviz aldı.
Hı.
Bir karış yükseklik vardı. Ama şimdi gördüğün gibi burada üç ton, her raflı sistemde üç ton civarı, bir de üstü kapalı teras.
Raflı sistemde. Evet.
<clears throat> Üç tarafı da açık. Ee, yağmur, çamur istersen bir ay beklesin böyle.
Hem temiz, nezih, pırıl pırıl her şey.
Temiz. Aynen yere de sen pırıl pırıl gördüğün gibi tertemiz. E, raflara seriyoruz. Yaklaşık e, ilk şu iki raf ilk baştan bunların ilk gün bunlar başladı. İki gün, üç gün, üç günde çıkardık, bitirdik Allah'ın izniyle. Üç gün sürdü.
Peyderpey diyorsun yani.
Peyderpey, ha, aynen üç gün sürdü.
Aş. Yani.
Zaten renklerinden de anlarsın. Burası daha böyle parlaktır, kurumaya şey.
Hı hı.
Orası biraz daha koyudur.
Evet.
O da zamanla hani üç dört yüz lira o da böyle açılacak. Ee, burada koru diyoruz. Ee, yerimiz böyle müsait olunca, teknolojiden de faydalanınca bizim gerçekten e, bizi fazla yormuyor.
Şimdi şöyle.
Yormadığı için de <clears throat> ceviz biz hobi gibi geliyor.
Hı. Aynen, hem güzel paralar kazanıyoruz diyorsun hem de vakit geçiriyoruz.
Aynen güzel paralar. Ya, Türk ekonomisine katıyoruz bu.
Aynen. Kat.
Bir de şu var. E, ben bu işe başladığımda e, şu anda bilmiyorum rakam ne. Uzmanlar daha iyi biliyor. Biz cevizin yüzde yetmiş yedisini ithal ediyoruz. Türkiye'de kullanılan cevizin yüzde yetmiş yedisini ithal ediyoruz.
Ama
Biz bunları yaparak şimdi arkadaşlara teşvik ederek mesela bu köyde ilk ben diktim ki Gördes'e Chandler'ı daha önceki videomuzda da buna bahsetmiştim.
evet, evet bahsetmiştiniz.
Gördes'e ilk Chandler fidanını getiren benim.
E, kendi köyümde yaklaşık yirmi beş otuz bin civarı fidan dikildi. Bunların en az yirmi beş bini e, şu anda tutmuştur. Önümüzdeki yıllarda da köyümüzde de yine ceviz üzerinden bir kazanç olacak. Barajımız var, suyumuz var e, cevizde. Cevizde de daha önce dediğim gibi su olmadan olmaz.
Aynen.
Su olacak.
Şimdi şöyle gösterelim hem de hani iş, birkaç tanesini biraz önce kırmıştık değil mi?
Evet.
İç, iç, iç doluluğunu da göstermek adına.
Gidelim biraz önce. Ha, aynı. İş doluluğumuz yüzde doksan dokuz.
Yani alan adam kabuk çıkmaz diyorsun yani değil mi bunda?
Yani ya şimdi şu var e, Halil. E, mesela yarısı boş olan diyelim ki bunda seksen beş ile doksan beş arası adet ceviz bir kilo gelir.
İlla ki.
Ha, şu anda daha az gelir çünkü daha tam kurumadı.
Tabii.
E, aldın on tanesi boş çıktı. Senin ceviz misal atıyorum ki on liraya aldın. Senin ceviz otomatikman on beş liraya geliyor.
Tabii.
Onun için aldığın cevizin aldığın yer önemli.
Tabii.
Tanıdık yerden alacaksın.
Tabii doğru söylüyorsun.
Yani gidelim biraz önce kırmıştık.
Bak biraz önce kırdık videoya başlamadan önce değil mi?
Ee, ha, aynen.
Şuraya koyduk onları.
Bizdeki
İşte şöyle göster. Bu en son bir de yaptığımız değil mi? Bu en son haftaki, en son çıkımdaki,
bu en son aynı. En son pazar günü en son bu vakitte bitirmiştik. Gün iniyordu böyle yine.
yani iki gün önce.
Ha, aynen. En son çıkardığımız e, ceviz.
Bakın. Evet arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi şöyle hepsini göstermiş olalım sizlere de. Hem e, parlaklığı değil mi?
Evet.
Temizliği, iç doluluğu.
Evet.
Ya bu da ceviz de önemli diyorsun.
Tabii çok önemli.
Çünkü para veriyorsun, kabuğa para verme diyorsun yani.
E, tabii doğru yani şimdi para veriyorsan karşılığını almak zorundasın. Almak istersin. Hepimiz öyle. Yani bir cevizde değil. Neye para verirsek karşılığını mutlaka görmek isteriz.
Aynen.
Öyle değil mi?
Tabii.
Onun için ceviz de alıyorsa vatandaş cevizi de alıyorsa karşılığını almak ister. Ama yine de üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Manisa'dan almanız önemlidir. Mutlaka bu videoyu daha değişik illerden de izleyenler. Yerli ceviz alın, yerli ceviz alın.
Aynen öyle, doğru söylüyorsun.
Yerli ceviz çok kaliteli. Neresi olursa olsun.
Aynen.
Yani o Amerika'dan, Şili'den, <clears throat> Ukrayna'dan gelen ceviz kardeşim ya nimettir. Ben hani çok şey yapmak istemiyorum ama ya cevizimizin, Türk cevizimizin kıymetini de bilelim.
Tabii. Şu anda şöyle söyleyeyim. Cevizi artık e, hasat ettik, geldik. Aşağı yukarı burada soyduk, kabuklarından ayırdık, kurumaya bıraktık. E, üç aşağı beş yukarı artık yavaş satıma da gelmiş.
Evet.
Ceviz fiyatları piyasa ne kadar şu anda? Yani e, kabuklu satılıyordu yirmi beş ile otuz otuz beş arasında. O iş bitti. Artık değil mi?
Evet bitti. Tabii tamam.
Herkes topladı.
Tabii, yani çok nadirdir böyle yüksek yerlerde bin dört yüz bin üç yüz rakımlarda da daha yeni başlamışlardır.
Çok nadir yani. Hı. Onun haricinde çoğunlukta toplandı.
Nadirdir yani.
Şu anda cevizin piyasası ne?
Evet.
E, kaç paradan?
Vallahi yeni Halil kardeşim yeni duyuyoruz.
Yani
Yeni e, e, tabii bizim de avcıların işi ne oluyor? Tavşandır, kekliktir, muhabbet oluyor. Biz de cevizler bir araya geldi mi muhabbetimiz ceviz oluyor. Sen de sağ ol, çok ilgi gösteriyorsun bu cevize. E, ben de seni takip ediyorum.
Allah razı olsun. Sağ ol.
E, vallahi şu anda e, yüz yetmiş yüz seksen bandında. Hatta böyle parakende ben Manisa ve yakın ilçemiz Salihli'de bir kuru yemişin yanında gördüm. iki yüz yirmi beş lira etiket gördüm. E, yerli ceviz. Yani yüz seksen yüz doksan bandı. Bir de e, Şu anda Amerika'dan gelen cevizi ben bu işleri de takip ediyorum. E, gümrük vergisi yüzde dörtten yüzde on beşe çıktığı için yaklaşık nakliyedir şeyi yüz kırk ile yüz altmış arası diyor firma.
Aynen.
Benim Mersin'de görüştüğüm bir arkadaş var. Bu işlere bakıyor. yüz kırk liradan aşağı kesinlikle ceviz getiremez diyor. Eğer gelmişse de diyor geçen sene elinde kalmış depodan depodaki malı çıkarmak için bu fiyata verir diyor.
He. Eski ceviz yani yerli mahsul değil.
Eski ceviz. Yerli mahsul değil zaten yani.
Tamam. Doğru söylüyorsun.
üç, Halil üç buçuk dolar. Amerika'da şu anda ceviz üç buçuk dolar kardeşim.
Tabii hesabı kitabını yap.
Bunun gümrüğü var, nakliyesi var, depolaması var, pazarlaması var.
Şimdi senden mesela ben çok almak istiyorum diyen olsa mesela toptan verme şansımız yok değil mi? Yani çünkü fiyatlar nasıl olur?
Ben
Sen genelde daha çok mesela elli kilo, seksen yüz kilo arasında değil mi veriyorsun?
ya zaten ben şu anda bir tonunu verdim. Ee, yüz altmış lira civarında verdim bir tonunu. Bir tonu gidecek. Ama genelde ben e, mesela Manisa'dan verdiğim arkadaşlar var. Bir arkadaşa yüz seksenden verdim. iki yüz kilo civarı. Ee, yine bir arkadaş yüz lira, şey yüz kilo civarı yüz seksenden verdim. Ya bu aralarda oynuyor.
Tabii tabii yani fiyatlar belli.
Yani fiyatlar yüz seksen bandı, on aşağı olur, on yukarı olur. Yani bu bantta oynayacak.
Tabii tabii o anki şartlar neyse. Zaten bu sene ihracat da değil mi? Bildiğimiz kadarıyla ithalat.
İthalat bildiğimiz kadarıyla kapatıldı.
Heh.
Bu çıkan e, hastalık durumunda. Ben bunu önceden Tarım Bakanlığı biliyordum ama Ticaret Bakanlığı'ymış. E, Ticaret Bakanlığı cevizin de ithalatını geçici süreyle e, kapatılmış diye duyduk. Günde ben on beş kişi arıyor, yirmi kişi arıyor. Bundan biraz önce e, evdeydim Gördes'te. Ankara'dan bir firma aradı. Kuruduğunda bana, bana on ton lazım dedi. on ton alacağım. Özellikle dedi Gördes ve çevresinden almaya düşünüyorum. Araştırdım. Cevizi güzelmiş. E, ben de kuruduğunda ben size döneyim. Gelin ben size yardımcı ol. Var arkada Gördes'teki arkadaşlarım da var. dört ton olan, beş ton olan, üç ton olan, iki ton olan.
Evet.
E, yardımcı olacağız bunlara da.
Var var. İnşallah.
E, insanlara ulaştıracağız abi. Yerli cevizi yedirmek için mücadele edeceğiz.
Hem hem Gördes ilçemizin değil mi? Yani bize katkımız heh.
Halil ben şu konuya da değinim senin aracılığına. Çok dedim ben siyasilere dedim bunu, bunun siyaset de olmaz. Arkadaşlar biz gerçekten Gördes'in cevizin aroması çok güzel olduğu için biz neden markalaşamıyoruz? Mesela biz ayvada markayız. Dünyaya kafa tutarız şey olarak, ayvanın aroma tadı olarak. Ya ayva yetişmez, birçok yerde yetişiyor. Sen de ayva yetiştiricisisin bildiğim kadarıyla.
Evet.
Yetişiyor ama Gördes'in ayvasını tutan bir yer var mı? Yok. Biz neden markalaşamıyoruz?
Aynen, aynen. Aynen aynen.
Yani ya da tamam Gördes'te geçtim. Neden yerli Türk cevizi diye de markalaşamıyoruz?
Doğru. İsmi neden Chandler oluyor değil mi? Yani diyorum.
Niye bunun ismi Chandler kardeşim? Niye bu Gördes? Mesela burası Evciler misal diyelim.
Tabii.
Niye Evciler değil de Chandler?
Doğru söylüyorsun.
Pedro.
Yani bunun bir markalaşma değil mi? Buna bir artık bir şey alma.
Vallahi yetkililer bunu bizim Tarım Bakanlığı mı olur, Ticaret Bakanlığı, gerçi Ticaret Ticaret Bakanlığı, Tarım Bakanlığı mı olur?
Hı.
Ben eğer bunun markalaşması olarak şey olursa biz Gördes'te buna çok katılırız yani. Destek oluruz.
Aynen.
Bizden ne isteniyorsa.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Markalaşalım. Biz e, daha önceki siyasilere bunu anlattık.
Doğru söylüyorsun.
Gördes'te markalaşalım. Yani bu cevizi gerçekten yani nerede nerede bu ceviz?
Tabii.
Abi bakın. Görüyorsun yani.
İşte. Doğru söylüyorsun.
Ceviz bu ya.
İçi de burada. Şimdi baktığımızda hangini kırsan aynı çiçek zaten değil mi?
Heh, içi de burada aynı.
Değişen hiçbir şey yok yani.
Aynen yani değişen. Ya vardır bak Halil. Dur. Şu en küçüğü bu. Kıralım. Al. Al abi. Ufakların içi daha doludur. Ben şimdi benden ceviz alsam, benden ceviz alsam, ben benden ceviz alsam, kardeşim bana ufakları seç derim.
Tabii tabii. Tabii.
Ufakların doluluk oranı yüzde yüz. Bak şunun ya kaba para vermiyorsun kardeşim, içine veriyorsun ya.
Değil mi? Doğru söylüyorsun ya. Doğru doğru.
Yani bunun ufağı büyüğü önemli değil. Önemli olan içinin doluluğu.
Bu sene hı.
Yani şu da var. Onu da söyleyeyim, bu rakamları da söyleyeyim, sonra sorun kesmiş oldum.
Hı.
Ee, bizim cevizin içi bir kilo kurumuş cevizin içinde dört yüz seksen ile beş yüz kırk gram arası iç verir abicim. Ama farklı cevizler, ben onlara girmiyorum. üç yüz altmış, üç yüz yirmi, üç yüz seksen. Burada kim karlı?
Alan karlı, tüketici karlı.
Yani beş yüz kırk gram, beş yüz on gram, dört yüz seksen gram alan karlı.
Tabii. Tabii. Çünkü kabuğuna para verme diyorsun, içine para ver.
Aynen, aynen öyle. Yani insanlar bana dikkat etsin, bunları hesaplasın. Adam piyasada yüz yirmiye ceviz buldum ben diyor. Ya ceviz buldun da ithal ceviz kardeşim, yapmayın.
Bu sene kaç ton çıktı dedik? Ya kaç ağaçtan?
Vallahi burada <clears throat> benim on dönüm cevizim var. Ee, yaklaşık üç yüz ağacım var. Tabii üç yüzünün üç yüzü de tam verimde değil Halil kardeşim. Bu yazınki videolarda da çektik ya.
Tabii. Bazıları yeni çiçek.
Ee, aynen. Ee, yaklaşık dört ton civarı bekliyordum ben kuru. Ama işte üç ton sekiz yüz kilosunu yeşil kabuklu sattığım için burada üç ton civarı e, ceviz var. İşte yetmiş kilo civarı.
Toplam buna yani e, maliyetimiz ne oldu? Yani bundan memnun, yani ekonomik olarak memnunsun yani.
Vallahi Halil, Halil'cim şu var. E, benim amcaoğlum var burada öğretmen. E, onunla da çektiğiniz video. Bütün söylediklerine katılıyorum. Ben de önümüzdeki sene için, yani bu önümüzdeki sezon için ben de e, kimyasal, yani o gübre değil de tamamen hayvan gübresi vereceğim. Neden? Keşke de o gün o videoyu o bölüme de geçseymişik ki şimdi daha belirgin. Ben yaklaşık iki buçuk dönüm tarlanın en gır yerine yedi traktör hayvan gübresi attım. Bu sene bir ceviz oldu orada. Halen cevizi hasat ettiğimiz halde Yaprak yemyeşil ve junior boy, en iri boy oradan aldık.
Evet, yani kimyasala gerek yok diyorsun değil mi?
Yani ya kimyasala gerek yok. Ha, olmadan olmuyor ama ha, çok da biz bunun şeyini de yaptık. Çok zarar da yok kimyasalın.
Yok yok yani tamam. Hayır, daha az atarak yani yani şöyle hem çalıştıracak birbirini yani hayvan değil mi?
Daha az atarak aynı, aynı hayvan gübresi. Ha çok ot oluyor, otla mücadele ediyoruz ama ne olsun, zevk alıyorum ben bu işten.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Bak gerçekten ceviz bahçesine gittiğimizde inanın böyle ben de emekliyim, emekli oldum. Ee, köyümü seviyorum işte, köye gelip gidiyorum. Dediğim gibi ev yaptık.
Hı.
E ne yapıyoruz? Gördes'te kalıyoruz. Yine cevizci arkadaşlarım, bak o videodan sonra beni çok arayanlar oldu. Çevremizde başka illerden destek oluyoruz. Cevize destek olurum arkadaş.
Tabii.
Ben bilgim neyse, ben yaklaşık on sekiz yıldır, on dokuz yıldır neyse cevizin içindeyim. Yani sahadayım. Ee, ne biliyorsam aktarırım. Bildim. Her şeyi de doğru bildiğimi de iddia etmiyorum. Ama ben deneme yanılma, deneme yanılma, deneme yanılma yapa yapa biz bugünlere geldik. Ceviz gerçekten ee, çok farklı bir meyve. Yani bu videodan sonra da sorusu olanlara böyle vaktim olan, özellikle gece arasınlar, akşam ondan sonra arasınlar, e, yardımcı olurum.
Ceviz konusunda bilgilerimizi de paylaşın.
Ceviz konusunda gerçekten yardım.
Tamam.
Neresi olursa olsun. Gel bak e, Konya'dan bir arkadaşa e, bana dedi ki senin bütün yemeğin, otel masraflarını vereceğim, gel dedi.
Anladım.
Benim cevizleri aşılama yap. Ben bu arkadaşa video ile yardımcı oldum. E, emekli imam kendisi. Adam bütün cevizleri video ile aşı yaptı. E, hepsini tutturdu ve şu anda Chandler mahsulünü alıyor. Ben önümüzdeki ay e, nasip olursa Konya'ya gideceğim, ziyaret edeceğim. Bak biz bir de böyle bir durum da oluyor.
Yani, değil mi? Ce, do, dostlukları
Ceviz bizi e, değişik illerden kapı açıyor, dostluklar oluşturuyor. Yani e, bizim de grubumuz var. yüz yirmi bin üyemiz var. Ceviz üreticileri grubumuz var. Üyemiz var. Herkes gerçekten oradan bir şeyler bildiği kadar katkı sağlıyor yani.
İnşallah ne güzel.
Yani cevizimiz bu.
Çok güzel. Zekeriya kardeşim.
Maliyet çok yüksek değil.
Ha.
Maliyeti sormuştun sen.
Tabii aynen onu dedim.
Ee, hepsini toplasak Halil, hepsini elli bin liraya bulmamıştır.
Ha. elli bin lira olmuştur. Yani burada üç ton olsa bile, hani üç ton bile olsa aynen yani iki yüz elli.
Yani yüz liradan versen üç yüz bin lira. yüz elliden versen dört yüz elli bin lira yapar. İşte böyle bir bütçemize de katkı.
Tamam işte. O da Allah bereket versin.
Gerçekten değerli bir katkı yani, onu da söyleyeyim.
Yani şey tabii tabii güzel, tabii tabii toplu geliyor para değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bir işe yarıyor yani.
Ya köyümüzde de artık çoğalmaya başladı.
Heh, var. Var var. Çok yani birkaç seneye daha çok bu işlere inşallah daha çok arkadaşlar.
Çoğalmaya başladı. Ha, bir köyümüz değil, Gördes'in çevresi de çoğalmaya başladı.
Aynen aynen. Ceviz üretimi fazla.
Gerçekten cevizle. Bilmiyorum ben, tabii sen daha çok geziyorsun bu bahçeleri. Ee, Allah razı olsun, iyi yapıyorsun. Bilmiyorum da bir beş altı yüz bin ağaç vardır herhalde Gördes'in çevresinde.
Vardır vardır her yerde yani bayağı çok e, yedi yüz ağaç diken var, işte üç bin ağaç diken var yani daha da çok çoğaltan var.
Değil mi? Mesela Hacı Gıdır'ın köprüsünün orada on üç on dört bin ağaç diken var bir firma.
Evet, var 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 yani.
Yani gerçekten
Şahıs diken var, firmalar var. Çok yani. İnşallah daha çok çoğalır. İnşallah yurt dışından gelecek olan ceviz değil mi?
inşallah.
Gelmesin bizim iç piyasamıza yani karşılayacak cevizi biz üretelim değil mi?
Halil gelsin. Ben şundan karşıyım.
Yani.
Düzgün ceviz gelsin.
Tabii tabii aynen aynen doğru söylüyorsun.
Yani benim vatandaşım ikinci sınıf, üçüncü sınıf vatandaş değil ki.
Tabii.
Neden o e, mantarlı cevizi yiyor kardeşim?
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun.
Niye onu yediriyoruz? Ben onun şeyindeyim. Gelsin, rekabet edelim. Bak rekabete varız.
Değil mi? Tabii. Kaliteli yine bizde.
Edelim, rekabet edelim.
Doğru söylüyorsun kardeşim ya.
Yurt dışından böyle bir tane bu şekilde ceviz getirsinler, ben tamam özür dileyeceğim yani.
Doğru söylüyorsun.
Rekabet edelim. Yani mahsulümüzü düşürmeyelim. Bir, bir ceviz değil.
Doğru.
Her konuda bakın söylüyorum. Her konuda. Ceviz, ayva, elma, armut ne olursa olsun.
Değil mi?
Cennet elması. Bak hanım yapmış şuraya cennet elması.
Aynen. Evet.
Bu tabii bu videonun yanında.
Evet. Değil mi? Tabii tabii. Yok yok. Bu sen kendi tüketimin için ya.
Cennet.
Kendi ihtiyaçın yani.
Ha bu kendimin tabii tabii yani biz bunu koyuyoruz.
Yani kendimiz yani.
Ceviz de yeniyor bu da, onu da söyleyeyim sana.
Aynen. Cevizin yanında güzel oluyor değil mi?
Ha, ha cevizin yanında güzel oluyor.
Kışın oturup yemesi güzel oluyor.
Aynı. Yani e, malımıza sahip çıkalım.
İnşallah. Kardeşim ben de senin numaranı yazacağım buraya.
Değerlerimize sahip çıkalım. Kendi kendi ürünlerimize de sahip çıkalım.
Tabii inşallah seni arayan arkadaşlara yardımcı olursun. Güzel bir video gerçekleştirmiş olduk. İnşallah arkadaşlar bakın yani ağız, ağız tadıyla ben ceviz yemek istiyorum. Ee, güzel olsun, kaliteli olsun. Parası da önemli değil deseniz bile parası, parası zaten aynı para. İhracatla dışarıdan gelen cevizle biz aynı paraya ceviz veriliyor burada.
Evet.
Bakın güzel emeklerden geçiyor. Cevizler yani burada seriliyor. Bunlar tek tek e, gölgede güneşe maruz kalmadan kurutuluyor. E, sizler için hazırlanıyor. E, hasat bitti artık. Bundan sonra yavaş yavaş da
üç ton cevizde hanım almış onları. üç ton cevizde yarım kilo güneş yanığı çıkmadı bu sene Halil.
evet o da hı.
Bak üç ton burada kurumaya bıraktım cevizde. Çünkü makine bizim ayırıyor onu.
Hı, anladım.
Ee, yarım kilo bile e, güneş yanığı ceviz çıkmadı bu sene.
Çok güzel ya. Eline emeğine sağlık kardeşim. Güzel bilgiler verdik.
Allah razı olsun. Sen de eline ayağına emeğine sağlık.
İnşallah. Ne demek ya?
Böyle videolar yapıyorsun.
İnşallah.
Vatandaşı bilgilendiriyorsun. Toplumu bilgilendiriyorsun.
İnşallah.
Aslında, aslında bir sosyal bir çekim de yapıyorsun burada.
Tabii tabii. Ya bizim zaten amacımız bu işten para kazanmak. Maddiyat falan değil. Yani bu üretici, yani sizin sesiniz olmak, yani o amaçla bu videoları çekiyoruz.
Aynen. Biliyorum. Biliyorum.
Görüşmek üzere kardeşim.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Biz teşekkür ederiz. Bizi kabul ettiniz. Geldiniz buraya. <laughs> Allah'a emanet ol.